Merhaba arkadaşlar, ben Kadirhan. Bugün sizlerle beraber Soccer Manager serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir takım seçiyoruz. Hemen Soccer Manager'dan kontrolünü ala basıyorum arkadaşlar ve Chelsea'nin kontrolünü aldık arkadaşlar. Peki arkadaşlar, geldi buraya bir ekran geldi. Hemen nereye gidiyoruz? İyi de bir bütçemiz de var. Diyor ki Valencians kulübünden kiralık teklif ver, vermişler bize. Valencian Domine. Evet arkadaşlar, buradan gelin bir futbolcu alalım. Bir de kadro, kadromuza da bakalım birazdan. İlk olarak bir futbolcu alalım. Örneğin kimi alabiliriz arkadaşlar? Türkiye'den bir futbolcu almak istiyorum. Martin Skrtel'i alalım arkadaşlar. Martin Skrtel çıktı. Buradan transfer teklifi yapıyorum arkadaşlar. İyi de bir teklif yaptım. Ivanovic var. Willian var. Costa var. Diego Costa var arkadaşlar. Ondan sonra Kante var. Hazard var. Cesc Fabregas var mı? Fabregas var. Güzel bir kadro. En iyi kadromuz diyelim hatta. Hemen buradan maçı oynaya basıyorum arkadaşlar. Ve maçı başlattım. Bakalım maç nasıl olacak. Verdi öne pası verdi. Güzel pozisyona girdik arkadaşlar. Şu an bu Cortez. Dikkat, dikkat edin, gol yiyebilirsiniz. Ee, iki takım da tabii ki kalite olarak bakarsak Chelsea çok üstün olsa da sonuçta futbol yani belli olmaz. Futbolun kimin kazanacağını bilemeyiz. Diego Costa, Diego Costa bir çalım bir çalım daha, kaleciye çalım atamadı ve kaleciye çalım atsaydı iyi olabilirdi bence arkadaşlar. Gerçek olayda bir şey. Ne oldu orada? Pozisyonu bir daha izlemek yok mu ya? Vurdu Oscar, gol olmadı. Direkte gol diye seviniyordular. Sonra bir, bir daha geldi, Diego Costa vurdu gol. Sanırım Fabregas sarı kart görmüş. Diego Costa iki golde Diego Costa attı, hem de bir dakika arayla. Hat-trick'e gidiyor Diego Costa bu arada. Başarılı bir futbolcu zaten Diego Costa, takımımızın santraforu. Ve çok da başarılı. Azpilicueta gol yapmış.
Evet. İlk yarı bitti. Azpilicueta versus Fabregas. Sarı kart fakat arkadaşlar aynı devam edeceğiz kadroya. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Chelsea'nin kadrosu şu an zaten çok iyi arkadaşlar. De, gençlerin değerlendirilmesi gereken maçlar da var. O maçları da tabii ki gençleri alarak, değerlendir alarak değerlendirmeye çalışacağım. Çok güzel pas Diego Costa vurdu. Diego Costa hat-trick yaptı arkadaşlar. Çok başarılı dedim zaten. Ve hat-trick yaptı. Hat-trick'in üzerine bir gol daha atamaz mı? Atar. Atar mı? Atar çok. Bir de e, Chelsea'nin şöyle bir yönünü fark ettim bu, bu oyunda şimdi. Arkadaşlar farkındaysanız genelde santrafor atak yapıyor. Bazı takımlarda, bazı takımlarda demeyeyim, genelde ofansif orta sahada atak yapar. Orta sahada atak, atak yapar. Ee, sonra bazen e, defans da yapar. Burada bir tek santrafor yapıyor. Gol yedik. Burada bir tek Chelsea'de santrafor yapıyor. Bir tek o da Diego Costa. Zaten maçın adamı da oldu Diego Costa. Evet arkadaşlar, transfer transferlerde Martin Skrtel'e ne oldu onu bilmiyorum. Martin Skrtel ne demiş? Pazarlık yapalım. Teklif onayladık ve Skrtel'le sözleşme teklifi yapıldı. Chelsea'ye gelecek birazdan. Teklifi reddediyorum. Bir spor modeli. Chelsea'ye gelmiş arkadaşlar bu arada. Onu, evet, onu alma sebebim oynaması takımda. Bu yüzden ilk on bir almayı düşünüyorum zaten. Sağlık testinden geçti. Bu arada arkadaşlar or, e, çok önemli bir takımımız. Bundan dolayı Van Persie'yi de almak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bir tek e, arkadaşlar şeyden gitmeyeceğim. Yani Fenerbahçe'den gitmeyeceğim. Fenerbahçeli olsam da. Arkadaşlar bu arada sizin isteklerinize göre transferlerde yapacağım. Kurt Zouma. Gel. Attığım var. Evet. Verdiğim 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 şeyler, verdiğim özellikler, verdiğim röportajlar Martin Skrtel'in iyi oynamasını etkilemiş antrenmanda arkadaşlar. Sözleşme teklifi edildi. Robin Van Persie de mi geliyor?
Kime teklif versek geliyor arkadaşlar. Bu arada Skrtel de kadroda hemen kendini göstermiş. Alalım, kaliteli bir futbolcu Skrtel'de. Luiz mi? Bakalım hangisi daha iyi. Cahil'in cahil performans çok iyi ama tabii ki yine Skrtel'de Skrtel çok kaliteli futbolcu olmasına rağmen daha iyi oyunda seviyeye göre. Arkadaşlar bu, bu bölümün son maçını oynuyorum şu an. Son başka transfer de yapam yapmayacağım. Van Persie'nin olursa bu bölüm olacak o da. Hakem oyuna müdahale edebilir. Oscar sarı kart mı gördü? Penaltı sandım bir an. Bize, bize verdi sandım bir an. Bize faul yapıldı sandım. Costa, Diego Costa bir sıfır. Arkadaşlar hep e, biliyorsunuz, görüyorsunuz Diego Costa golleri atıyor. Gol yedik. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yere geçiyoruz. Devre arası bitti. Santra'yı yapıyor şimdi Chelsea ve ikinci yarıda başladı. Karşı yapmış onlar da arkadaşlar. Skrtel mi faul yapmış? Evet. Skrtel ilk maçtan Skrtel ilk maçtan ne yaptın ya? Bunu yapmasaydın bize ya. Neyse. Sarı kart alsaydı bari başka oyuncular da alabilirdik. İlk maçtan yapmasın keşke ya. Of, boş kale, boş kale iki bir oldu ya. Chelsea'nin atması lazım. Başarılı, bu kadar başarılı bir takımın atması lazım. Diego Costa. Bitmiyor, olmuyor. Başaramadık ya. Bakalım. Olmuş Van Persie işi. Sözleşmeyi imzalamış. Evet, onu da oynatmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz be beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Serinin transferler için ve serinin devam etmesi için e, yorumlarınızı yazabilirsiniz. İstediğin, e, istediğiniz düşünceleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.